Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte NFT'lerden nasıl para kazanılabilir, nasıl NFT'nin değeri bir anda 100 katına 200 katına çıkıyor, nasıl bu paralar kazanıyor, onlarla ilgili bir video çekeceğiz ve ön satışı gerçekleşecek bir proje var. Onu sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir fırsat olabilir. Haberiniz olsun, videoyu dikkatle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, NFT çoğumuzun da bildiği gibi dijital sanat eserleridir. Ve bir kopyası bulunamayan, tamamen sanatçının kendine özgü tasarımlarını satışa sunduğu platformlar var. OpenSea vesaire, oralarda satışa çıkartıyorlar bunları. Bugün de bir proje var, onu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bakın mesela bu NFT geçen Nisan ayında 160 dolarken şu andaki değeri 158.442 dolar. Diğer bu NFT Ekim ayında, bakın bir ay önce 500 dolarken şu anda 354.411 dolar arkadaşlar. Yani NFT'lerden para kazanmak, bu işi yapmak isteyen arkadaşlar varsa al sat veyahut da kendi NFT'sini çıkartıp veyahut da ön satışlara girip oradaki sanat eserlerini alıp satış yapmak isteyen arkadaşlar varsa bu videoyu dikkatle izlesin. Bugünkü projemiz Mutant Human Club. Nedir Mutant Human Club? Arkadaşlar sitenin linkini açıklamalara koyacağım. Ekstra olarak ekibin Discord sunucusunun linkini ve Instagram adresini de açıklamalara koyacağım. Kesinlikle gidip bir göz atmanız lazım. Birlikte şimdi inceleyelim arkadaşlar. Yol haritasına bir bakalım. Bu ekibin neler yapacakmış, hep birlikte inceleyelim. Kalite önce gelir. Mutant Human Club ile amacımız NFT alanında en anlayışlı topluluğu oluşturmak ve mümkün olan en faydalı yardımcı programları getirmektir. Mutant Human'ın en aktif üyeleri ve sahipleri Melekler şehrinde birçok partiye davet edilecek. Los Angeles, diğer fiziki buluşmalar ise dünyaca ünlü şehirlerde düzenlenecek. DAO, Mutant Token ve pasif gelir. Mavi çipli NFT'leri parçalara ayıracağız. Darphanenin %10'u ve telif ücretlerinin %20'si DAO'ya gidecek. Mutant DAO üyeleri topluluk kasasında tutulan NFT'lerin kısmi paylarını temsil eden MUT jetonları alacaklardır. Üyeler ayrıca DAO topluluğuna özel erişim ve DAO'nun edindikleri üzerinde oy kullanma hakları elde eder.
Tüm sahipler ayrıca mutant insanlarını stake etmelerine ve mut jetonları almalarına izin verecek olan stake platformumuza da erişebilecekler. Simgemizin değerini arttırmak için dünya çapında gelişmiş pazarlama kampanyaları planladık. Bir mut eşittir bir mut. Sonsuza kadar hatırlayın. Metaverse karakter uygulaması. Metaverse'deki varlığımızı genişletmek projemizin büyük bir parçası. Metaverse karakter uygulaması tüm mutantların birden fazla Metaverse'de var olmasını mümkün kılacaktır. Sandbox ilk ortağımız olacak. Bakın arkadaşlar, Sandbox ilk ortakları olacak. Tüm üyeler Metaverse boyunca gelecekteki etkinliklere ve oyunlara özel erişime sahip olacak ve her mutant birbiriyle tanışabilir ve sosyalleşebilir. Sandbox'taki arazimizi inşa etmek ve şekillendirmek için 20 Ethereum eklenecek ve ayrılacak. Oyun kazanmak için oyna. Ayrıca ilerleyen bölümlerden yola çıkarak oyunu geliştireceğiz. Mutant İnsan Kulübü koleksiyonun sahipleri kıdem nedeniyle kaynaklar açısından büyük bir avantaja sahip olacaklar. Ticaret ve dizi belgesel. Bir ürün mağazası kurulacak ve elinde 2 aydan fazla kalan herkese ücretsiz ürün gönderilecektir. Ürün, kapüşonlular, çocuk oyuncakları, tişörtler ve çeşitli aksesuarlardan oluşacak. Tüm yol haritası adımları, LA'de buluşma, fiziksel olaylar, ürün süreci, hediye teslimatı, filmi alınacak ve bir belgesel dizisinde belgelenecektir. Bakın arkadaşlar, karakterler bunlar. Çok güzel gözüküyor. Biz kimiz diye de bir altta şeyleri var. Onları da okuyalım hemen sizlere sunalım. Biz Sabrina ve Mania, iki kadın girişimciyiz. E-ticarette sırasıyla 10 ve 4 yıllık tecrübeye sahibiz ve mağazalarımızda milyonlarca satış gerçekleştirdik. 10 yıldır Call of Duty, Final Fantasy, Red Bull ve daha niceleri için çalışmış en iyi arkadaşımız ve sanatçımız Ken eşliğinde. Kurucu ortaklar bakın dostlar: Sabrina, Mania, sanat yönetmeni ve sanatçı Ken, pazarlama müdürü Raphael, anlaşmazlık uzmanı Manuel, NFT danışmanı, akıllı sözleşme dehası Jean Philippe. Sıkça sorulan sorular: NFT'lerimi nerede görebilirim? NFT'niz basıldıktan sonra NFT'lerinizi görüntülemek için açık OpenSea hesabınıza bağlanmanız yeterlidir. NFT'mi nasıl kullanabilirim? NFT'nizi Metaverse'te ve gelecekteki projelerimizde avatar olarak kullanılabileceksiniz.
Cüzdan başına 3. İkinci telif ücretleriniz nedir? İkinci telif ücretlerimiz %10. Her hakkı saklıdır. Evet arkadaşlar. Bakın. Bir de introları var. Çok güzel bir proje bana göre. Dünyanın ilk parite koleksiyonu. %50'si kadın, %50 erkekler. Mutant Human Club, Ethereum blok zincirinde başlatılan 6666 benzersiz dijital fungible token bir koleksiyonudur. Koleksiyonumuz yarı kadın yarı erkekten oluşmaktadır. Her mutant güzeldir. Her mutant cesurdur. Her mutant sevilmeyi hak eder ve farklılıkları ve cinsiyetleri ne olursa olsun mutant harikadır. Discord'larına buradan da katılabilirsiniz arkadaşlar sitede. Ayrıyetten YouTube'un açıklamalarını Discord ve Instagram'larını paylaşacağım. Buraya tıklayarak da kayıt olabilirsiniz. Bakın birlikte bir de gidelim. Discord'a direkt bağlanıyor. Buradan hesabınız yoksa kullanıcı adınızla birlikte hesap oluşturup ilerleyebiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Oradan sorularınızı da sorabilirsiniz. Evet, ekstra olarak inceleyebileceğimiz bir şey var mı? Hepsine baktık sanırım. Böyle dostlar, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Fırsatlar her zaman vardır.